Değerli velilerimiz, birinci sınıfın birinci dönemi gitti. Peki biz nasıl okumalıyız? Artık çocuklarımız şu şekilde okumayacak. Bakın. Ay, Berk, S, A, Sa, B, A, Ba, S, A, Sa, A, Saat, D, O, Do, K, U, dokuz, dokuz, D, A, Da, dokuzda, al, kalktı. Bu şekilde asla heceleyerek artık okumayacağız. Nasıl okuyacağız öğretmenim? Birinci sınıfın birinci dönemi bitti. Artık şu şekilde okuyacağız direkt. Çocuk Ayberk heceleyerek okusa bile içinden hecelesin. Direkt şöyle söyleyecek. Ayberk sabah saat dokuzda kalktı. Bu şekilde okuyacak. Hocam yavaş değil mi? Yavaş okusun ama direkt tek seferde okusun. Mesela burada ne yazıyor? Böyle bir cümle yazıyor. Çocuk bunu içinden okuyacak. Bakın velilerim şu şekilde. Kızartmasını, bize kızartmasını diyecek. Tek seferde söyleyecek. Bunu oku dediğim zaman çocuğuma biraz bekleyelim. üç beş saniye, on saniye duralım. Direkt söylesin yatağını. Bunu hemen tek seferde okuyacak. Artık hecelemeye bırakıyoruz. Tek seferde okumaya geçiyoruz.